Kendine ihanet ediyorsun ve belki de hiç farkında bile değilsin. Evet sen. Çünkü kendine ihanet diğer ihanetler gibi yüksek, voltajlı değil. O sinsi, sessiz, gölgede. Sonuçları ise çoğu zaman yıllar sonra fark edilir hale geliyor. Ve işte bu yüzden en derin izleri kendine ihanet bırakıyor. Niyetim bu videoyu izledikten sonra nerede, nasıl kendinizden uzaklaştığınızı fark etmeniz ve kendinizi yeniden seçmeniz için içsel gücünüzü hatırlamanız, kendinizi toparlamanız. Merhabalar, ben Ezgi Sorman. Haftanın Kılavuzu yayınına hoş geldiniz. Bu hafta fark etmeden kendine sırt çevirdiğin anları birlikte ortaya çıkartacağız ve sonra kendine yeniden nasıl dönebileceğini, kendinle nasıl yeniden el sıkışabileceğini konuşacağız, araştıracağız, derin mevzulara dalacağız. Hep birlikte her zaman olduğu gibi haftanın her kılavuzunda salı günleri. Şimdi gelin birlikte kendine ihanet etmek ne demek? Nasıl bir enerji bu kendine ihanet etme enerjisi? Bir bakalım, olur mu? Biliyoruz, hepimiz biliyoruz aslında. Ama derinlemesine belki de fark etmedik, çalışmadık daha önce. Şimdi kendine ihanet içinde hem bir sessizlik barındırıyor, hem de bir çığlık. Hem çok sisli puslu geliyor onun enerjisi bana. Böyle sisli puslu bir enerjisi var, bir hissi var. Hem de ayna gibi parlayan bir fark ediş. Her zaman büyük şeylerle başlamıyor, öyle değil mi? Yani kendine ihanet etmek demek çok koca şeylerle başlamıyor her zaman. Kimi zaman tek bir tamamla başlıyor. Aslında hayır demek isterken belki de sessiz kalmakla başlıyor. Kimi zaman sadece bir mimiye, bedensel bir tavra, göz yummakla başlıyor. Ya da içinden bir şey avaz avaz bağırırken, çığlık atarken dışarıya gülümsemekle. Peki bu ihanetin görünmeyen kılıkları, yüzleri neler? Bazen uyum sağlamak gibi görünür. Bazen fedakarlık kılığına bürünür. Bazen nezaket gibi allanır pullanır. Bazen de başkalarını anlamaya çalışmak adı altında kendini sürekli askıya almak olabilir. Daha da derini aslında var. Kendine ihanet etmek bazen başkalarının sana biçtiği rolleri oynamaya devam etmektir. Yani ne diyoruz burada? Ne demek istiyorum? Ben başkalarının beklentilerini sürekli karşılamaktır.
Kendine ihanetin ilk adımı çoğu zaman iyilikmiş gibi görünür. Ben iyilik yapıyorum hem kendime hem başkalarına. Ben iyi birisiyim çünkü. Ben şefkatli birisiyim. Başkalarını önemseyen birisiyim. Ama onun altına baktığında küçük yaşlardan kalma bir program çalışıyor olabilir. Annem iyi hissetsin yoksa evde fırtınalar kopar. Babam mutlu olsun yoksa onayını alamam. Kardeşlerim huzurlu olsun yoksa ben kendimi içten içe suçlu hissederim. Ve sen fark etmeden başkalarını iyi hissettirmeyi görev olarak benimsemişsindir bile. Tüm ilgin, dikkatin, alakan, enerjin başkalarının, her kimse muhatapların artık karşında, onların duygusal konforuna yönelmiştir. Senin konforunsa ikinci planda, hatta yok sayılmıştır. Onlar iyi olsun da ben de iyi olurum. Sonra büyürsün. Okullar okursun, insanlarla işte arkadaşların olur, sonra mesleğin olur. Hep etrafında diğer insanlar olmaya başlar, İnsanlarla çalışmaya başlarsın. Belki bir oluşum kurarsın, ekip sorumluluğu alırsın. Ama içindeki çocuk hala çalışıyordur. O program, içindeki çocuğun programı hala çalışıyordur. İnsanları iyi hissettirmek zorundayım. Ve hayat buna aynalık eder. Etrafını iyi hissettirmek zorunda olduğun insanlarla, sonra da şikayet eden, senden alan, doyumsuz insanlarla doldurur. En sinsi tarafı ise şudur. Sen bu döngüye kendime iyi davranıyorum diyerek devam da edebiliyor olabilirsin. Çünkü onların yüzü güldükçe sen kendini başarmış hissedersin. Ama aslında içten içe tükeniyorsundur. Bir gün bir bakarsın herkesin iç dökme, senden gelip alma, bir şeyler bulma alanı olmuşsundur. Ve şanslıysan fark edersin ki insanlara iyilik yaptığını sanarak aslında kendi özünden uzaklaşmışsın. Daha da enteresanı, kendine en büyük ihaneti iyilik yapıyorum zannıyla yapmışsın. Ve işte tam bu noktada en sinsi ihanet başlar. Kendini seçtiğini sanırken hala başkalarının duygularını seçiyorsundur. Hala onların neye ihtiyaç duyduğunu kendininkinden öne koyarsan o zaman ihanet iyilik kılığında karşına çıkar.
Ve karşılığında ne alırsın? Şikayetler, nankörlükler, en ağırı tükeniş, enerjetik tükeniş, her şeyi vermişsindir. Zamanını, kalbini, enerjini ama insanlar hala şikayet ediyordur veya zorbalık yapıyordur. Hiç olmadı, en olmadı sitemkar paylaşımlar. Çünkü sen onlara hep kendinden fazlasını verdin, alıştırdın, böylece çıtayı yükselttin, kabul et bunu sen yaptın. Ama iyi haberimiz var, sen yaptıysan sen bozabilirsin. Onu konuşacağız zaten birazdan. Ve artık muhataplarına da o çıtanın altı yetmez hale gelir. Hatta daha da yükseltmen gerekir çıtayı. Sonra birden bir gün bir şey olur ve bir farkındalık tokat gibi suratına çarpar. Benim yaptığım iyilikten ziyade kendime ihanetti. Kendime ihanet ediyorsam kimseye de iyilik yapmamışım demektir zaten. Kendine ihanet her zaman büyük, dramatik kırılımlarla gelmiyor. Bazen minicik şeylerle, hani başta da söyledim ya, neyse bu seferlik idare edeyimlerle ya da büyüklük bende kalsınlarla başlar. Bir maile cevap verirken içinden gelmediği halde tabii ki deyiverirsin. Bir daveti kabul ederken bedenin istemiyor ama kafan ayıp olur diyor. Davete icabet gerek diyor. İşte tam burada ihanetin gri tonları başlıyor. Neydi o film? Gri'nin 50 tonu mu? Onun gibi ama içsel bir grilikten bahsediyoruz. Ve o içsel griliğe de bir girelim şimdi. Birden bir açmak istedim orayı. Bence ihanetin 7 adet katmanı var. Masum bir uyumdan başlıyor. Az önce bahsettiğim gibi o minik hani aman tamam büyüklük bende kalsın veya uyumlanıvereyim. Masum bir uyumdan başlıyor. Sonra ruhsal terke kadar gidiyor. Ruhunu terk etmeye kadar gidiyor. Ve ne demek bunlar? Ruhunu terk edince ne olur? Hadi gelin biraz oralara doğru da inelim. Bu katmanları, bu 7 katmanı kendimce özetleyecek olursam. Birinci katmanı hadi mikro uyum diyelim. Çay istemiyordun o sırada ama hadi tamam içelim dedin. Basit gibi görünen ama iç sesin yerine karşı tarafın rahatını önceliklendirdiğin o minik, masum bir seçim. Sessiz bir ben yokum demek aslında.
İkinci katman sosyal maskeler. Eğer birinci katman böyle derinleşirse ikinci katmana doğru çıkarsın, alışkanlık gelir. Sosyal maskeler takmaya başlarsın. Hadi bu sohbette kalayım, ayıp olur. Bir ortamda kendini ifade etmemek ya da sırf uyum sağlamak için orada kalmak örneğin. Ben aslında burada olmak istemiyorumun bastırılmış hali. Bastırıyorsun burada olmak istemiyorumu ve kalıyorsun ayıp olur diye sohbete katılıyorsun. Katılmak istemediğin sohbet olduğu halde. Sonra orada da böyle alıştığın zaman üçüncü katman geliyor tabii ki. O da zorunluluk rolü. Destek olmalıyım çünkü güçlü olan benim. Ve bu sonra zaten genel çevrene yansımış oluyor. Sürekli aynı şeyi duymaya başlıyorsun. Sen farklısın, sen daha güçlüsün, sen başkasın. Sonra başkalarının yüklerini taşımak, sırf güçlü ya da yardımsever rolüne hapsolduğun için devam etmeye başlıyor. Artık içinden gelmese de görev gibi üstleniyorsun. Onu da üstlendikten sonra dördüncü katman zaten doğal olarak kendisini açıyor. O da sahte hedefler. Bir işi istemiyorsun, bir mesleği istemiyorsun ama işte toplum istiyor diye istiyorsun. Kariyer olur, bu ilişki olur, şehir olur. Bir şey kendi ruhuna ait olmayan bir şeyi toplum ya da ailen ya da ego istedi diye hedef edinmek. Artık bu bir yolda olmak değil, bir oyunda olmak demek. Oyunun içindesin. Bu oyundan sonra 5. katmana zıplıyoruz zaten. O da sürekli sessizlik. Konuşsan da bir şey değişmeyecek. Kendini ifade etmeyi bırakmak. İlişkilerde, işte, ailede. İç sesin var ama artık dışarı çıkmıyor. Bastırılmış ifade, bastırılmış bir varoluş hali. İçeride aslında ne var? Bastırılmış öfke, bastırılmış bir haz ve balon gibi şişen bir iç dünya her an patlamaya hazır aslında. Oradan sonra 6. katmanımız geliyor. O da kendi hayatına yabancılaşmak. Böyle idare ediyorum işte deyip daha fazlasını istememek. Rölantiye almak kendini. Sabah kalkarken içinin sıkılması, hayatına dışarıdan bakınca bu kim? Kim yaşıyor bu hayatı demek istemen. Yani kendi hayatında bir yabancı gibisin veya bir misafir gibisin. Sonra 7. katmanımız var. İşte orada da ruhsal terk başlıyor. Ben yokum artık diyorsun. En büyük ihanet. Kendini unutmak, artık ne istediğini bilmiyorsun, ne hissettiğini bilmiyorsun. Sadece devam ediyorsun. Otopilottasın. En sevdiğim kelime. Ruhsuzlaşmış bir hayatta hayalet gibisin ve sadece hayatta kalmaya çalışıyorsun.
Gördünüz mü? Her şey çok masum başlıyor aslında. Bir minik çay içtiydin alt tarafı istemediğin halde. Ama sonra suya damlayan bir damla mürekkep gibi o yavaş yavaş suyu bulandırıyor. Önce berraklığını, sonra rengini, en sonunda da kendini unutuyorsun. Ruhundan uzaklaşıyorsun. Renklerin kaçıyor, soluyorsun. Evet biliyorum biraz dramatik kaçtı belki bu anlatım tarzım ama konunun kendisi zaten çok dramatik. Yani çünkü bu sessizce içini kemiren bir kendinden uzaklaşma hikayesi. Başka da türlü anlatamıyorum ben. Peki sen bedeninin sana ne söylediğini duyabiliyor musun? Gelin biraz bir kendimize yaklaşmaya başlayalım. Mini bir pratik. Boğazında bir düğüm var mı örneğin? Bir türlü tam nefes alamıyor musun? Göğsünün daraldığı zamanlar oluyor mu? Yorgun mu uyanıyorsun sabahları? Ya da gün içinde sürekli içsel bir huzursuzluk dolaşıyor mu kalp bölgende? Kendine ihanet bazen çok masum ve çok sessizce yerleşir içine. Hiçbir şey yapmamış olsan bile yalnızca yine yeterli olamadım hissiyle uyanman bile yeterlidir o ihaneti yaşamaya. Ve bunu sen kendi kendine yaptın. Başkalarının hiçbir suçu yok. Onlar sadece konu mankenleri hayatlarında. Çünkü sen kendini seçmedikçe yeterince efektif çalışmadığını sanırsın, yeterli hizmet etmediğini düşünürsün, çevrene yardım etmedin duygusu sarar seni, etrafına anlayış gösteremedin diye üzülürsün. Milyonlarca adet sıralayabilirim. Oysa bunların çoğu başkalarına yetişmeye çalışırken, onay almak için olabilir, sevgi almak için, rolünü oynamak için olabilir, bir şeylerden kopmamak için olabilir, her neyse başkalarına, birilerine, bir şeylere yetişmeye çalışırken kendinden uzaklaştığının minik mesajlarıdır. Şimdi bir süre gözlerini kapatmanı istesem. Vücudunda bir yolculuğa çıkmak için. Boğazın, göğsün, karnın, orada biriken, bastırdığın bir şey var mı? Bedenin ne söylüyor sana? Yani herhangi bir bölge daha fazla konuşsa ve o bölge bir kelime söylese, o kelime ne olurdu?
İşte böyle başlıyor kendine yaklaşmak, kendini duymak. Ve kendine ihanetin sona erdiği yerde tam burası. Kendini duymaya başlamak için alan açman, kendini duymaya başlaman, kendini seçmen. Peki kendini seçtiğinde hayat nasıl görünür? Hayat bir anda rengini değiştirir mi? Toz pembe oluverir mi örneğin? Hayır, hayır. Çoğu zaman önce ortalık <laughs> yaylım ateşine döner. Ama sen bir karar verdiğinde evren sana o kararını desteklediğini de göstermeye başlar. Hayat seni takip etmeye başlar. Kendini seçmek bazen sadece bir sabah kahveni sıcak içebilmek demektir. Kahvesini soğutanlar bilir ne demek istediğimi. Bir şeylere, birilerine iyilik yapacağım, onlara yetişeceğim diye. Bir mesaja cevap vermemek, bir buluşmaya gelemiyorum diyebilmek. Küçük seçimlerle hayatın yapısı değişir. Kendini seçtiğinde sesin netleşir. Sana ne iyi gelir, ne seni tüketir, artık ayırt edebilirsin. Başkalarını suçlamadan. Sınırların görünür olur. Gerçek anlamda hayatının sorumluluğunu almaya başlarsın. Olgunlaşmaya ve büyümeye başlarsın yani. Ve evet, bazı insanlar gider hayatından ama kalanlar seni gerçek halinle sever. Kendini seçtiğinde bedeninin hafiflediğini hissedersin ki hafifler de. Zihnin artık herkese ve her şeye yetişmek zorunda kalmaz. Yani zihnin de hafifler. Kalbin artık sürekli başka kalpleri iyileştirmek zorunda hissetmez. Yani evet, kalbin de hafifler. Bir yerde bir gün oturursun. Sadece oturursun. İlk etapta bu sadece oturmak seni rahatsız eder. Ama alıştıkça kimsenin senden bir şey beklemediği o an, ilk kez, hayatında ilk kez nefes alıyormuşsun gibi hissedersin. Kendini seçtiğinde yalnız değilsin, aksine ilk kez kendinlesin. Yani aslında tüm dünyalar seninle. Ve işte o andan itibaren kendine verdiğin her evet, kendi gezegeninde yepyeni bir hayat başlatır. Bu süreçlerin arasında bir yerde hayat bir noktada ikiye ayrılır. Seni böyle bir çatala getirir.
Ve sorar, ihanet mi seçim mi? Geri dönüşü yoktur buranın artık. O noktaya gelmişsen seçmek zorundasındır. Bir tarafta kendini yok saymak, başkalarını seçmek ve artık geri dönüşü olmamasıcasına buralardan devam etmek. Diğer tarafta kendini seçmek, hayatını yeniden kurmak. Yani içeriden dışarıya doğru bir akım. Bazen kendini arka plana alma sınırını aşmak değil, o sınırda, tam o çizginin üzerinde kalmak bile bir ihanettir. İşte tam burada durmam gereken yeri bilmiyorum hissi başlar ve o hissi biraz açmak istiyorum sizinle. Çünkü birçok insan bunu fark etmiyor. Sandığı şey sabır ama gerçekte olan yavaş yavaş kendini yitirme süreci. Ve işte o çatala gelindiğinde artık seçim yapmak zorundasındır. Çünkü bir yol daha baskındır ve geri dönmezsin, dönemezsin yaptığın seçimden. Öğrencilerimden bir tanesi, hadi Elif, adını Elif koyalım. Yıllar boyunca herkesin duygusunu sırtlamış birisiydi. Annesinin yalnızlığını hafifletti, eşinin öfkesini yuttu, arkadaşlarının beklentilerini yerine getirdi falan. Gülümsemeyi de hiç bırakmadı. Ama geceleri uykusunda dişlerini sıktığını fark etti. O kendini hep iyi insan olarak tanımladı ama bedeninde bir yorgunluk vardı. Bir gün geldi bana dedi ki, hocam sabahları yataktan kalkamıyorum. Ne yaparsam yapayım sanki geceden büyük bir yükle uyanıyorum. Hiçbir şey yapmamış olsam bile içimde o yaşam enerjisi artık yok, akmıyor, hissetmiyorum. Yorgun yatmasam bile sabahları yorgun, yüklü uyanıyorum. Bunu önce bedenle ilgili bir şey sandı. Hormonlarda, streste, uykusuzlukta, hastaneler, tetkikler vesaire bir sonuç alınamadı. Sonra birlikte bütünsel bakınca gördük ki bu halsizliğin kaynağı başkaydı. Elif kendi hayatına ihanet ediyordu. Gündüzleri başkalarının ihtiyaçlarına koşarken, evetlerine ve hayırlarına sahip çıkmazken, geceleri kendi içinin suskunluğuyla değil, kendinden bile sakladığı bir çığlıkla baş başa kalıyordu. Ama o çığlığı işte kendinden bile saklıyordu. Dişlerini sıkıyordu. Çünkü gün boyu susturduğu duygular gece gelip bedeninde yer buluyordu. Yankı buluyordu, ses buluyordu. Kendi arzularını bastırdıkça, kendi ihtiyaçlarını görmezden geldikçe, kendi sınırlarını yok saydıkça içeriden içeriye kemiriliyordu. Ama ne olduğunu da tam olarak çözemiyordu.
Çünkü sinsi girmişti bu ihanet. Yorgundu, kırgındı ama en çok da şaşkındı. Bu kadar veriyorum, yine de neden bu kadar yorgunum? Çünkü farkında olmadan kendini terk ediyordu. Kendi duygularına, kararlarına, isteklerine, ihtiyaçlarına karşı o kadar uzun süre kör kalmıştı ki bedeni artık onun yerine konuşmaya başlamıştı. Sen duymuyorsun, sen olmuyor, biz konuşalım artık. Ve o konuşma evet ağırdı. Ama sonra küçük bir hayır diyebildiği bir an geldi. Bir günü sadece kendisine ayırdı. Ardından bir istemiyorum diyebildi. Sonra ben bunu seviyorum dedi ve sonra seçme hakkını hatırladı. Hayattaki seçme hakkını hatırladı. Kendisini seçme hakkını hatırladı. Minik geri alışlar başladı. Kendisini, enerjisini ve bu küçük geri alışlar onu tekrar kendi enerjisinin sahibi yaptı. Sabahları artık bugün kendim için ne yapabilirim diyerek uyanıyor. Çünkü kendine ihanet etmeyi bırakan birinin hayatı geri kalan her şeyi yeniden düzenler. Evet, kolay olmadı. İlk başta suçluluk duydu, yalnızlık hissetti. Çünkü kendine ihanetin görünmeyen halleri genelde çok takdir toplar. Onlardan uzaklaşmak da cesaret ister. İşte ne kadar uyumlu bir insansın, ne kadar vericisin, ne kadar güçlüsün, ne kadar iyisin, ne kadar başkasın, ne kadar öylesin. Ya çok allı pullu sözlerdir bunlar. Takdir toplar. Ama içeride çökmeyi başlatır, çöküşü başlatır. İçeride bir boşluk olur ve o boşluk büyür. Çünkü en büyük ihanet kendini susturmakla, başkalarının övgüsüne akmakla başlar. Ve sonra Elif kendini susturmak yerine kendisi için sessiz anlar yaratmayı seçti. Meditasyonlarının içinde kendi sesini duymaya başladı. Kendi ihtiyaçlarını, arzularını, zamanını, artık kendi seçtiği hayatı yaşıyor diyebilirim Elif. Etrafında şikayet edenler değil, kendi merkezinde duran insanlar var artık. Ve dünya ona bu öz sadakatin karşılığını veriyor. Evet, hayat kendine sadık kalan insanlara sadık davranır. Şimdi sizin için küçük adımlar bir vereyim. Hayır demeye yer açmak, bugün hani sana iyi gelmeyen bir şeye hayır demeyi deneyebilir misin? Ama küçük bir yerde, illa çok büyük bir yerde olmak zorunda değil. Veya bir evetine şahitlik edebilirsin. Bugün kendine bir evet ver. O evet hakkını ver. Ben bunu istiyorum ya, kendimin eveti bu. Belki 30 dakika yalnız kalmaya evet diyeceksin. Belki sadece kendine ait bir an yaratmaya evet diyeceksin. Basit bir içsel sorgulamaya girebilirsin. Bir kağıda ben ne istiyorum, benim gerçekte en büyük ihtiyacım ne diye yaz. Cevap birden gelmeyebilir alışkın değilsen kendine soru cevaba. Ama gelmese bile yol başlar artık. Alanı açmışsındır. Küçük bir öz sadakat zamanı oluştur. 5 dakikalık bir yürüyüş. Sevdiğin bir içeriği izlemek. Burada beni izlediğiniz gibi şu anda. <laughs> Sadece bir nefes almak. Sonra içerideki direnişe dön. Bir ses sana ayıp mı olur, rezil mi olacaksın diyebilir. Ama diğer bir ses bu bana iyi geliyor arkadaş diyorsa o sesi takip etmeyi bir dene. Ve böylece kendine duyduğun saygı artmaya başlayacak. Öz saygı bu yolculukta çok önemli. Sınırların belirginleşecek. Enerjin artık başkalarının yüküyle değil, kendi ihtiyaçlarınla dans etmeye başlayacak. Yani basitçe özetlersek, kendini seçtiğinde hayatla yeniden buluşmaya başlarsın. Zihnindeki sisler dağılır, kararların netleşir. Seçimler açılmaya başlar. Neye evet demek istediğini öğrendikçe neye hayır dediğini de bilirsin. Böylece opsiyonların da artar. Enerjin içsel niyetinle akar. Sınırların belirginleştikçe insan ilişkilerin sadeleşir ve sağlıklı hale gelir. Ve o netlikten, o sadelikten ilham doğar. Çünkü kendinle derin ve dürüst bir ilişki yaşıyorsundur artık. Çünkü artık bir başkasının senaryosunu oynamıyorsundur. Bir başkasını taklit etmiyorsundur, birilerinin peşinden gitmiyorsundur. Kendi sesinle kendi yolunda yürüyorsundur. Ve işte şimdi asıl soru, bugün kendine hangi evetleri vereceksin? Çünkü kendin için verdiğin her evet, kendine her evet dediğinde o evet sana ışık tutar. Sana yön gösterir, senin yolunu açar. Ve o evet, merkezine giden içsel sesi biraz daha duyulur kılar.
Önerim bu soruyla biraz kalmanız. Belki bir kağıda yazarsınız, belki yürürken düşünürsünüz. Ama o her ne olursa olsun kendiniz için söylediğiniz evetleri fark edin. Onlar gerçek yol açıcılar, daha da önemlisi gerçek kalp açıcılar ve bir kere kalp açıldı mı hayatta çiçek açar. En büyük manyetik alanımızdır kalp. Açık olması çok önemli. Dilerim kendinizi duyduğunuz, kendinize şefkatle sarıldığınız, küçük evetlerle yolunuzu aydınlattığınız günleriniz çoğalır ve bol olur. Dilerim iç sesiniz daha cesur, seçimleriniz daha sizinle, kendinizle, özünüzle uyumlu olur. Ve yolunuz sizi sizden uzaklaştıran değil de sizi kendinize geri getiren adımlarla dolar. Burada olmak, bu alanı paylaşmak benim için çok değerliydi. Bildiklerimi sizlere akıtabilmek benim için çok çok değerli. Bir sonraki kılavuzda yeniden buluşmak dileğiyle sevgiler ve sadakatler sizlerle olsun.